Eşiyle boşanma aşamasındaki damat kayınpederinin otomobilini hedef aldı. Uzaklaştırma kararına rağmen gece yarısı kayınpederinin yaşadığı sokağa geldi, aracına çarpmaya başladı. Hem kendisinin hem de kayınpederinin aracını parçaladıktan sonra da mahalleden ayrıldı. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Eşinin boşanma davası açmasına kızdı, kayınpederini hedef aldı.
Karısı boşandığı için yani bu kızın babasından intikam alıyor yani.
Göz dönen damat öfkesini kayınpederinin aracından çıkardı.
Önce ön farlarını, ön camını, e, kapı camlarını kırıyor.
Damat dehşetinin adresi İstanbul Kağıthane'ydi. Hedefinde ise eşiyle boşanma davasının duruşmasına katılan kayınpederi vardı.
Mahkeme çıkışı Umut Cengiz'le karşılaştım. E, Umut Cengiz e, eşimi mahkemeye nasıl götürürsün diye bana oradan gıcık olmuş.
Yaşanan o tartışmadan sonra damat kayınpederinin olduğu sokağa gelerek aracına zarar verdi.
Ben bunun üzerine polis karakoluna gidip savcılığa şikayette bulunup Umut Cengiz hakkında uzaklaştırma kararı aldırdım.
Ancak uzaklaştırma kararı bile öfkeli damadı durdurmaya yetmedi.
Mahalleme gelip önce arabamı sopalarla, sonrasında ben karakola gittiğim zaman aracı, aracıyla önden, yandan e, defalarca çarpıp daha sonra buradan uzaklaşırken silahla havaya ateş açarak üç dört el şahıs uzaklaştırmıştır.
O anlar cep telefonu kamerasıyla da görüntülendi.
Camlar kırıldı diyorum size. Arkaya böyle vuruyor, arabayla vurdu. Hep parçaladı.
Bu görüntüler üzerine harekete geçen polis eski damadı kısa sürede gözaltına aldı. Ancak savcılığa sevk edilen şüpheli işlemlerin ardından serbest bırakıldı.